Evlenmenizde hiçbir mahsur yok. Kızım, sizin başka bir dine mensup olmanız izdivacınız için hiçbir engel teşkil etmemektedir. Önemli olan Allah'a inanmaktır. Önemli olan inançtır, sevgidir. İnsanın yüreğindeki iman sevgiden geçer. Burada mühim olan bir gönül bağı kurmaktır. Mehir için bir karar verdiniz mi kızım? Bak güzel kızım, eğer ileride bir boşanma durumu hasıl olur ise sizin hayatınızı idame ettirmeniz için sigorta olarak damattan istediğiniz bir şey var mı?
Yok, yok. Hiçbir şey istemem.
Peki kızım. O zaman nikah merasimine geçelim. Gelin hanım, babanızın ismi?
Melkon.
Melkon. Damat bey, babanızın ismi?
Şahin.
Nikahınızı kıymadan önce günahlarımızdan dolayı Allah'tan af diliyoruz.